Fakat şimdi burada hükümetin yapmak istediğini anlamaya çalışıyoruz biraz da. Mesela hükümet diyor ki cemevlerine hukuki statü tanınacak ama bunun nasıl bir hukuki statü olacak? Mesela size...
Bunun arkası gelecek ama. Cemevlerine hukuki statü tanımak işte belki bir kültür, bir müdürlük açacaklar. Daha önceki çünkü o, o açılım ve çalıştaylar sürecinde bunlar
Hı hı.
Diyanete bağlı.
bir biçimde Diyanet'e bağlı, onu tam formülize edemediler. Çünkü Diyanet İşleri e, sorun yarattı. O yüzden askıya aldılar yanlış hatırlamıyorsam.
Diyanet istemiyor yani Alevilerin kendisine bağlanmasını, onu da söyleyeyim.
Diyanet istemiyor, Diyanet istemiyor ama bir ya kültür müdürlüğü ya da başka bir şey, bir müdürlük gibi bir şey açacaklar. Oradan e, cemevlerine bir yasal statü verilecek gibi daha önceki e, çalıştayların sonucunda böyle bir rapor yayınlandığını hatırlıyorum.
Hı hı.
Ve asıl mesele bu. E, yani bundan sonra geliyor zaten. E, cemevleri tanındıktan sonra e, dedeleri e, verilecek maaş ve dedelerin e, direkt devlet tarafından denetlenmesi meselesi gündeme geliyor.
Şimdi bir, bir defa cemevleri ibadethane olarak kabul edilecek mi diyorsunuz?
İbadethane olarak kabul etmeyecek.
Kabul etmeyecekler.
Kabul edecekleri şey kültür ve irfan merkezleri, kültür merkezleri olarak görecekler. İbadet,
Ama ibadet e, ibadet merkezi olarak kabul görmeyecek.
ibadet merkezi olarak görmüyor. Çünkü açıkladıkları şey önümüzde çok e, söyledikleri şey şu. Geleneksel irfan merkezleri ile cemevleri hukuki statü tanınacağını belirtiyor.
Evet.
Yani mevcut var olan şu anki cemevlerine bir hukuki statü verilecek. Bunu nasıl verecekler? İşte açacakları bir kültür müdürlüğüyle, yani bir şeye ya başbakanlığa bağlı olacak ya bir, bir şeye bağlı olacak, bir bakanlığa. Yani Diyanet'e bağlı ol, o, olmayacağı e, gözüküyor.
Olmayacak.
Diyanet çünkü bu konuda biraz daha e, nasıl söyleyeyim, e, birazcık daha temkinli davranıyor diyelim. Yani çok yaklaşmak istemiyor oraya. Başka bir yolla çözmeye gidiyorlar. Zaten Diyanet evet olur dese, demiş olsaydı belki o iki bin yedide başlayan çalıştayların sonucunda işte iki bin on iki yıllarında falan o, o dönemlerde çözülebilirdi. O dönemde iş yapabilirlerdi ama e, Diyanet'teki aldıkları fetvalar gereği bunu şey yapmadılar, e, Diyanet'e yaklaştıramadılar. Sonra işte bir formül buluruz dediler. Yanlış hatırlamıyorsam Necdet Subaşı'nın da bir açıklaması vardı. O çalıştayların e, koordinatörlüğünü yapan e, işte yetkili kişi.
Sorumlularından birisi.
İbadethane olarak kabul edilmeyeceği, devlet tarafından kabul edilmeyeceği bilinmeli.
Bir kültür merkezi olma olasılığı var.
Evet, cemevleri
Bu tarz bir tartışma da oldu. Çünkü yani cemevlerini bir kültür merkezi olarak ifade etmek gibi bir
tabii ki ilim, işte irfan merkezleri ve cemevleri kültür merkezleri olarak görülüyor. Çünkü cem ibadet olarak görülmüyor.